Arkadaşlar günaydın. Varikosel ameliyatı yapacağız şimdi. Mikro cerrahi varikosel ameliyatı. Aşama aşama anlatacağım size. Neden mikroskop kullanıyoruz? Ekstradan Doppler de kullanacağım. Ee, arteri daha güzel korumak için. Ee, bir de damarlar çok genişlediği için damar çıkarma yöntemi de kullanacağız. Ee, görüşmek üzere. Hastam kırk yaşında, testis ağrısı oluyor. Damarlar da çok genişlemiş, rahatsız olmuş hasta. Aslında çocuğu var. Ağrı için de ameliyat yapabiliyoruz. Ee, bu ameliyattan sonra muhtemelen damarlarda çıkaracağım için yüzde doksan üzerinde ağrı olayını çözeceğiz. Ee, bazen çok genişlemiş olan damar gerçekten künt bir ağrıya neden olabiliyor ve hayat kalitesini düşürüyor. Arkadaşlar hazır şimdi hastayı örttük. Mikroskopu e, örttük steril bir şekilde. Şu an gireceğim yeri göstereceğim size. Şuradan girelim. Ne kadar gireriz? Çok fazla büyük açmaya da gerek yok. Şu kadar yeter gibi duruyor. Kaç santim bir ölçeyim. Evet arkadaşlar, kaç? üç santim. Şuradan başlatırsak üç, üç santimlik bir alandan gireceğiz. Şimdi başlayalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ameliyatın ilk aşaması e, testisi doğrultarak etrafındaki büyük damarları alıyorum. Ağrısı olduğu için damarı bırakmayacağım ben orada, ta- tamamen söküp çıkartacağım. Yaklaşık sekiz santim uzunluğunda bir tane damar var. E, bağlayıp bırakmak yerine tamamen damara sökmeyi tercih ediyorum.
Arkadaşlar şimdi mikroskop aşamasına geçiyoruz. İnce çalışacağız. Arter, e, onu korumam lazım. Lenfatik korumam lazım. E, do-, mini doplerimi de getirtelim. Hemşire hanım, mini dopleri de getirelim masaya.
Hemen alıyorum.
Şu bizim mikro dop-, doplerimiz arkadaşlar. Şimdi damar yapısını, arterin yerini gö-, görmek istiyorum. Tamam. Ee, sol tarafı bitirdik. Ee, testisin dışına büyük bir damar, içinden, e, iki tane büyük damar çıkardık. Küçük damarları da bağladım. Yaklaşık yirmi dakika sürdü. Şimdi arteri koruduğumu size göstereceğim, e, bizim cihazla. Bu da güvenli bir ameliyat yaptığımı gösteriyor. Arteri korumuşum. E, sıfır hasarla çıkıyoruz. Birazdan sağ tarafa başlayacağız.
Androfert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.